Beşiktaş bu sezon Süper Lig'de 4 penaltı kullandı. Karagümrük, 2-0, Cengiz Ünder kaçırdı. Samsunspor, 1-1, Cengiz Ünder attı. Kasımpaşa, 1-1. Tammy Abraham kaçırdı. Eyüpspor, 2-1, Tammy Abraham attı, yani 4 penaltının ikisi kaçtı. Beşiktaş Teknik Direktörü Sergen Yalçın, bu konuyla ilgili son kararını verdi. Takımın bir penaltıcısı Orkun Kökçü oldu. Farklı gerçekler. Aslında bu kararın arkasında farklı gerçekler de yatıyor. Öncelikle Cengiz Ünder'in forma süreleri çok yüksek değil. Tammy Abraham'ın da önümüzdeki haftalarda ağırlıklı olarak yedek kulübesinde kalması bekleniyor. Bu durumda en iyi alternatif olarak Orkun Kökçü kalıyor. ORKUNUN morali yükselebilir. Orkun Kökçü şu ana kadar siyah beyazlı formayla 11 lig mücadelesine çıktı. Sahada toplam 906 dakika kaldı. 3 asisti bulunuyor. Ancak henüz golle tanışamadı. Birinci penaltıcı haline gelmesi, doğal olarak onu gollere daha fazla yakınlaştıracak. Bu sayede moralinin de yükselmesi planlanıyor. Aslında Orkun'un çok daha önce bu göreve getirilmesi bekleniyordu.